Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy's karakterlerinden şu anda Roxy ve Timsah Monty ile beraberim ve diğerleri bana saldırmaya başladı bir anda. Nereden çıktınız lan? Aramızda Glamrock Chica vardı arkadaşlar. Yeni gelmişti dünkü videomuzda biliyorsunuz. Şu anda o kaçırıldı. Kimin kaçırdığını bilmiyoruz. Kesin bunlar kaçırmıştır. Bunlar kaçırmadıysa da arkadaşlar şöyle bir şey var şu anda. Şehirde yeni bir tane hayalet çıkmış. O hayaletin olduğu yere doğru gideceğiz. Hatta polisler falan da var. Belki hayaletler kaçırmış da olabilir, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Akşam vakti şimdi oraya gideceğiz. Şimdi öncelikle şunları bir işini bir bitirelim. Haydi Timsah Monty, şunları bir dövelim. Gel bakalım, helikopterimiz orada bizi bekliyor. Çünkü gideceğimiz yer çok çok uzak arkadaşlar. Vallahi daha önce hiç gitmediğim bir yer. Lan senin ağzını bunu kıracağım ha. Bak beni sinir ettiniz. Yeni kardeşim geldi. Yeni kardeşim bile aldı götürdüler ya. Allah belanı Glamrock Freddy. Şimdi Glamrock Freddy nerede lan bu arada? Aa yok. Ben de Glamrock Freddy diyorum ya. Glamrock Freddy yokmuş ki oğlum. Normal Freddy var. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Hepsinin olması gayet güzel. Gel bakayım Chica'cığım. Seni bir döveyim. Oğlum kimse kimse ölmüyor lan burada. Bunlar ölmezse arkadaşlar buradan direkt kaçacağım. Yapacak bir şey yok. Lan Chica seni bir döveyim şöyle güzel. Aha, Chica'nın işi bitti. Chica'yı bayılttım. Chica'yı bayılttım arkadaşlar. Şimdi gel sen gel bakayım Toy Bonnie. Aha, Foxy'yi de Timsah Monty bayılttı. Gel bakalım. Al bakayım sen şunu. Bunu da al dostum. Gel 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 gel. Yumruğumu yersin. Tekmemi yersin. Bir tane yumruk. Oğlum bayağı güçlüler ha. Bayağı güçlüler. Aha, helal lan sana. Oğlum Timsah Monty'ye bakın arkadaşlar. Şeyi de indirdi. Freddy Fazbear'ı de indirdi. Tamam, hepsinin işini bitirdik. Şimdi gideceğimiz yer sizler belki daha önce biliyorsunuzdur. Ben ilk defa gideceğim arkadaşlar. Şurada bir yerde bir hayalet varmış. Kadın hayalet. O kadın hayaleti de gece vakti gözüküyormuş. Gece 12 sularında falan. Şimdi oraya doğru gidelim. Gece 12'yi bekleyelim. Bakalım Glamrock Chica'yı orada bulabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Bir de hayaleti görmüş oluruz. Hayalet bizim Chica'yı neden kaçırsın ki ya? Bu Chica'da bir işler var. Daha yeni geldi zaten şehre arkadaşlar. Vallahi şehre yeni geldi. Ne olduğunu bilmiyorum ama o Chica birazcık korkutuyor beni. Gidelim kurtaralım bari. Gidelim kurtaralım. O dün bizi kurtarmıştı. Biz de onu kurtaralım. Sıra bizde. Sıra bizde. Bu arada arkadaşlar eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abi bu Five Nights Freddy'ler bana neden saldırdı bilmiyorum ki. Ama aralarında Glamrock Freddy yoktu. Çaktınız mı davayı? Glamrock Freddy olmadığı için de kesin bize böyle yakınlaşacak gibi hissediyorum. Çünkü Chica geldi ya dün. Chica'yı arada bir seviyor. Aşıktı ya ona. Vallahi aşıktı. Belli olmaz, belli olmaz. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Yolumuz gerçekten bayağı uzun. Aman aman şöyle birazcık kaza yapmadan gidebilirsem inşallah. Bakalım başarılı olabileceğiz. Şimdi oraya gidene kadar akşam olur herhalde. Olabilir, olabilir, tamam. Orada dağlık alanda bu helikopteri nereye bırakacağım onu düşünüyorum şu anda. Neyse oraya patlamadan indirmemiz lazım arkadaşlar. Vallahi orada patlamadan indiremezsek geri dönüşümüz çok büyük sıkıntı olur. Koşa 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 dağlardan düşe düşe gidip geliriz artık. Şöyle geç bakayım.
Tamam, bu helikopter de bayağı işimize yaradı ya. Bir önceki videolarımızda da kullanmıştık. Aşağısı da hapishane mi? Bir dakika, hapishanenin üstünden geçmeyelim de. Ateş etmesinler, yok. Hapishane burası değil. Ha, sağ tarafta hapishane. Tamam. Hapishaneyle işimiz yok. Bakalım ne kadar yolumuz var. Oo, daha yarısını gelmişiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda hayaletin olduğu dağa doğru yakınlaştık ve havada gördüğünüz gibi şu anda saat kaç bakalım bir. Saat tam tamına 11 arkadaşlar. Eğer 11'de gözükmezse aha aşağıda bak polis arabaları falan var. Eğer 11'de gözükmezse saat 12'ye kadar bir saat bekleriz. Öncelikle hayaleti görebilecek miyim çok merak ediyorum. Aa, polisler falan, orada insanlar var. İnsanlar var. Vallahi insanlar var. Helikopteri şuraya bak. Şurası güzel mekan. Şurası güzel mekan. Düzlük. Şuraya indirebilirsem. Haydi. Vallahi indirdim. Vallahi indirdim. Patlamadan indirdim. Dur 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 dur. Güzel. Gel bakalım. Gel bakalım Timsah Monty'cim. Vallahi akşam vakti oldu. Aa, hayalet vallahi gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Elimde silah da yok ya. Polisler bize saldırsa ne yapacağız? Dur kendimize silah alalım arkadaşlar. Silahımızı aldık. Şimdi buradan sniper'la bir şöyle bakmak istiyorum. Burada polisler mevcut. Aha. Vallahi Chica orada. Hayalet orada. Hayalet kadın orada. Lan hayalet Chica'yı kaçırmış ya. Vallahi hayalet Chica'yı kaçırmış. Koşalım bir bakalım. Geldim geldim. Burası zaten bir patika yol gibi bir şey. Dağlardan giden polisler gelmiş. Buraya başka kimler gelmiş? Buraya da göz atalım. Bunları hemen buradan def etmemiz lazım. Bunları hemen buradan def etmemiz lazım. Bir saniye bakayım. FBI mi lan bunlar? Yok, şerif. Aa, bakayım. Adamlar dans ediyor ya orada. Lan neyin dansını ediyorsunuz burada? He? Bak. İşte Michael değil mi bu? Michael, Trevor, Franklin gelmiş burada dans ediyor. Polis mi? Ne oluyor acaba burada? Ben şuna bir yakından yaklaşmak istiyorum. Hayalete bakalım. Hayalet bize saldırır maldırır. Aman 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 aman. Aman aman şöyle gizli gidelim. Bir dakika oğlum, bu nasıl hayalet lan? Ulan oğlum bildiğiniz düz bir şey bu. Bakalım. Chica! Chica iyi misin? Hareket ediyor, hareket ediyor. Tamam, iyi galiba arkadaşlar. Orada kanla bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Aa, iyice yaklaşabildim. Ne yazıyor burada? Jack yazıyor. Lan Chica'nın gerçek ismi Jack mi acaba? Chica? Şuna bir yakından göz atalım. Hayalet hanım nasılsınız? Etrafında dönen bir şey var. Aşağıda deniz feneri var. Bak tam korkunç bir yerde. Burada Jack yazıyor değil mi lan? Evet, Jack yazıyor. Lan şuna iyice yaklaşalım. Hayalet hanım. Hayalet hanım. Size bir tane yumruk. Allah belan. Allah içinden geçtim. Hayalet kayboldu. Hayalet kayboldu. Lan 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 lan. Gel gel. Ah geri geldi. Hayalet geri geldi. Chica. Bir dakika şu polisleri şuradan kovmamız lazım. Lan terk edin burayı. Dur dur, onlara vuramıyoruz arkadaşlar. Onlar ana karakter olduğu için şuradaki polisleri bir indirelim. Polisleri bir indirelim. Vur şunları. Tamam. Burada bunların da hayaletleri çıkar böyle güzel olur. Hayaletler bir saniye güzel.
Tamam, polisi var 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 var. Burada bizim Chica'yı... Lan kim ateş ediyor? Kim ateş ediyor? Biri ateş etti sanki. Tamam. Şunları da var, şunları da var. Polisler, polisler. Güzel. Güzel. Oh be. Oh be. Ne yazıyor burada bir dakika? Aha, buraya girmeyin diyor. Buraya girmeyin, durun diyor. Bunları zaten... Lan <laughs> Trevor'ı da mı vuruyorsun? Dur dur, bunlara bir bomba atarsak. Bunlara bir bomba atarsak bunların işleri biter dostum. Alın bakalım size. <laughs> Lan Trevor. Trevor iyi misin? Trevor? Trevor da gitti arkadaşlar. <laughs> Güzel. Güzel. Şimdi Chica'yı oradan bir şekilde kurtarmamız lazım. Chica'cığım seni kurtaracağım, merak etme. Chica. Chica. Silahımı bir dakika, silahımı kapatayım. Chica. Chica iyi misin? Ayağa kalk, ayağa kalk Chica. Kalk lan ya. Ha, kurtaracağım seni, gel gel, çaktırmadan. Alıyorum bunu. Hayret bize saldırmasın, saldırmasın. Aldım Chica'yı, aldım Chica'yı. Aldım Chica'yı, merak etme Timsah Monty'cim. Aldım bunu. Aldım bunu. Burada hayalete yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Hayalete dur ateş etmeyi deneyelim bu arada. Chica'yı oradan aldım hayaletin altından. Lan Chica'ya bir tane vurdum. Hayalete bir şey oluyor mu? Hayalete bir şey olmadı. C4 atarsak bir dakika hayalet ölür mü? Bir deneyelim bakalım. Hop. Oha. Aha. Duvar gibi bir şey var lan sanki orada. Bir saniye. Bir saniye. Oha, arkasında tablo gibi bir şey var onun. Bakayım. Vallahi bak arkasında tablo gibi bir şey var. İçinden geçebiliyor muyum? Allah geçtik. Vallahi geçtik. Değişik, değişik. Buna roket atayım bir dakika, roket atayım. Al lan. Hiçbir şey olmadı, içinden geçti, içinden geçti. O zaman aha ateş atalım bir dakika, molotof kokteyli ateş atmayı deneyelim. Molotof kokteyli bir ateş atalım. Hop. Bakalım. Aha yaktık onu. Hayaleti yaktım. Vallahi hayaleti yaktım. Yo, hayaleti yakamadık ama şeyini. La çık kalk la kalk. Bir tane yumruk vurdum alt tarafı. Hadi gidelim buradan, kaçalım. Acaba bu hayalet nasıl kayboluyor arkadaşlar? Merak ettim. Şu anda saat kaç? Saat hala 11. Hala 11 arkadaşlar. Saati bir saat ileriye alacağım. Bakalım bir saat ileride. Aha hayalet kayboldu. Yok, bir saat geri aldık. İleri aha saat tam 11'de gözüküyor. Saat tam 11'de gözüküyor. Ben kaçar. Ben kaçar. Helikoptere gelin, helikoptere gelin. Gel çıkacağım. Gel çıkacağım. Buralarda durmayalım. Şunların arabasını da bir patlatalım. Patlat bunların arabayı da. Alın bakayım. Buradan hayalet mahalet. Aha polis peşimize takıldı ya. Lanet olsun, polis peşimize takıldı. Bak bunu unuttuk. 2 yıldız oldu. 2 yıldız oldu. Helikopteri alıp bu dağdan hemen kaçmamız lazım. Gelin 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 gelin. Hayalet orada. Vallahi orada. Hiç aklıma gelmezdi ya bir hayaletin. Oğlum 3 yıldız oldu ya. Alt tarafı araba patlattık şurada. Aha uçan bir şey var lan orada. Lan uçak mı o? Bak bir şeyler parıldıyor. Ulan o da uzaylı mıydı? Ne oldu? Allah'ım bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Five Nights Freddy'lerin başına çok kötü şeyler geldi. Oha polis ne çabuk geldi lan buraya. Oha gerçekten oha. Polis bu kadar hızlı buraya gelebilir mi? Bir dakika, şurada bir şey mi var? Şurada bir şey var sanırım. Bu ne?
Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bir dakika. Ne bu? Lan. Lan oğlum hayvanmış. Ben de dedim o ne ya orada? Tövbe tövbe. Helikopteri geldi. Bir helikopterimiz eksikti değil mi? Bir helikopterimiz eksikti. He? Bir de ateş ediyor bana utanmadan. Al. Tamam. Binin, herkes binsin şu helikoptere. Kaçmamız lazım. Lan oğlum çabuk çabuk çabuk, bizim helikopter yanacak gibi. Kalk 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 kalk. Hop, Allah'tan buraya tam şöyle hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçalım buradan. Polisler bizi yakalamadan ben kaçar. Ben kaçar. Oh be. Glamrock Chica'yı da kurtarmayı başardık arkadaşlar. Vallahi başardık. Polislerden bir kurtulalım. Şu dağın tepesinde ne var? Şu dağın üstünden gidelim. Onların helikopterleri, polis helikopterleri gelmeden buradan kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Güzel. Haydi gidelim buradan. Haydi gidelim buradan. Polis helikopteri geliyor. Arkamdan polis helikopteri geliyor. Haydi kurtul. Bırakın peşimi ya. Bırakın peşimi. Hala yanıp sönüyor şu anda. Kurtulabiliriz, kurtulabiliriz. Allah, kaza yapacağım. Çok çok korktum kaza yapacağım diye. Tamam. Aha, beni yok görmediler. Bir an gördüler sandım. Tamam. Kurtulduk. Polislerden kurtulmayı başardık arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolarımızda çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.